Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün oyun hamurlarıyla alakalı bir video çekelim dedik. Bu oyun hamurları kuruduğu zaman atıyoruz ama artık atmayacağız. Çünkü bunun bir formülünü, kolayını buldum arkadaşlar. Artık oyun hamurlarımızı atmayacağız. Bu şekilde kurudukları için hepsini atıyorduk. Bundan sonra atmayacağız. Bunları artık küçük küçük böyle böyle ufalttık. Çünkü oynanacak hali yoktu. Sertleşmişti değil mi kızım?
Evet.
Ne kadar sertleşmiş bak bakalım Havvanur. Oyun hamurları çok mu sert olmuş?
Ay çok sert anne.
Çok sert değil mi? Oynanmıyor değil mi kızım?
Evet, oynamıyor.
Evet arkadaşlar, bu oyun hamurları kuruduğu için bunları küçük küçük hale getirdik ve bundan sonra oyun hamurları kurumayacak.
Evet.
Ama nasıl? Nasıl kurumayacak kızım?
Evet. Ay.
Ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Ne yapacağız oyun hamurlarını?
Tabii ki sayacağız şunda.
Evet arkadaşlar, bak bundan sonra oyun hamurlarımız kuruduktan sonra bir ıslak mendil alıyoruz elimize. Eğer oyun hamurunuz böyle azsa bir tanesi yeterli. Bir tane ıslak mendili seriyoruz arkadaşlar. Bak böyle seriyoruz. Sonra oyun hamurlarını kızım hadi dolduralım.
Evet.
Oyun hamurlarını ıslak mendilin üzerine koyuyoruz. Üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Bunlar yani bu şekilde yaptığımız zaman oyun hamurları tekrar yumuşuyor. Oyun hamurlarını atmıyoruz yani. Koy kızım üzerlerine. Oyun hamurlarını arkadaşlar böyle ıslak mendille tekrar geri sarıyoruz. Bir gün ya da işte ne kadar şeyse bir gün bekletiyorsunuz. Bir gün sonra bu ıslak mendillerden açıyoruz hamurları. Sonra tekrar yumuşuyorlar. Oyun hamurlarını tekrar tekrar atmaya gerek yok. Önceden biz de alıyorduk değil mi kızım? Ne yapıyorduk? Hemen oynuyordu. 3-4 gün sonra çöpe atıyorduk. Ama artık atmıyoruz.
Evet, artık atmıyor.
Artık ıslak mendile sarıyoruz. Bir gün bekletiyoruz. Arkadaşlar bu şekilde, evet kızım. Bak bu şekilde ıslak mendile sarıyoruz arkadaşlar. Gösterelim arkadaşlara. Onlar da atmasın değil mi kızım? Sen de söyle artık arkadaşlara.
Arkadaşlar bunları böyle sayacağız. Sonra da çok sonra şu kutuya koyacağız. Kapağını da kapatacağız. 3 günde öyle duracak.
3 gün değil, bir gün.
Bir gün duracak.
Evet.
Sonra bir bakacağız.
Oldu şimdi. Olmadıysa geri kapatacağız.
Bak arkadaşlar bu şekilde sarıyoruz.
Evet.
Sardıktan sonra böyle güzel kapatıyoruz ıslak mendille.
Evet.
Bak şu şekilde size göstereceğim. Islak mendille böyle sardık ya. Bunu kutusuna geri koyuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sardığımız hamuru böyle kutusuna geri koyuyoruz. Böyle ıslak mendile sarıp kutusuna koyuyoruz.
Sardık.
Sonra kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapatıyoruz böyle arkadaşlar. Kapağını kapattıktan sonra bir gün bekleyecek. Bir gün bekledikten sonra açıyoruz. Tekrar yumuşamış şekilde çocuklarımız oynamaya devam ediyor. Çünkü ben de alıp alıp böyle alıyordum. 2-3 gün oynuyordu, sonra çöpe. Sonra tekrar alıyorduk. Artık çöpe atmıyoruz. Oyun hamurlarımızı tekrar tekrar sarıp sarıp oynuyoruz. Değil mi kızım? Evet arkadaşlar, ne yapsınlar artık? Oyun hamurlarını ne yapmasınlar? Atmasınlar.
Evet.
Ne yapsınlar?
Atmasınlar.
Atmasınlar. Ne yapsınlar kızım?
Tabii ki sağsınlar. 2 gün beklesin.
Evet, bir gün beklesinler. Tekrardan oyun hamurlarını ne yapsınlar?
Tabii ki bir baksınlar. Olmadıysa kapatabilirler.
Böyle sarsınlar. Göster arkadaşlarına. Bu şekil ıslak mendile sarın de.
Sayın böyle. Ama hamurlar dışarı çıkmayacak sürede.
Evet, ıslak mendile sarıp arkadaşlar böyle ağzını kapatıyoruz. Bir gün sonra ne yapıyoruz? Tekrar açıyoruz değil mi kızım?
Evet.
Tekrar oynamaya devam ediyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, hamurlarımızı artık atmıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Islak mendile sardıktan sonra bir gün sonra açıyoruz. Tekrar yumuşadıktan sonra yine kullanmaya devam ediyoruz değil mi kızım? Artık ne yapıyormuşuz Havvanur? Oyun hamurlarını atmıyormuşuz. Hadi bay bay yap arkadaşlar.
Bay bay.
Arkadaşlar bizi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay yap kızım.
Bay bay.